Arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün günlük yaşantımızı çekiyoruz değil mi?
Evet.
Ne yapıyorsun Resul? Bu ne? Resul. Resul şu anda ne yapıyorsun tam anlamış değiliz.
Bez çıkarıyor dükkana.
Vay. Resul arkadaşlar nerede çalışıyor? Resul nerede çalışıyorsun?
Tamirhanede.
Tamirhanede. Anne ben okumayacağım dedi. Araba tamir edeceğim. Tofaşım olacak dedi. Değil mi? Söyle bir Allah aşkına hayalindeki bir tofaşı söyle.
Aynen.
Söyle bir.
Arkadaşlar.
Çabuk. Dur bir.
Nasıl?
Heh.
Hayalimde giderken
Hayır, diyorsun ya tofaşım olacak işte şöyle böyle.
turkuaz olacak.
Turkuaz. Onu yeni duyuyorum ben. Evet.
BBC jant
Basık olacak.
baskı olacak ama tam olmayacak.
Tam olmayacak. Yoksa yerlere sürter değil mi? <laughs> Ha, söyle. Bizim bu ara Yiğit'in tam yeri. Yiğit buradan hiç çıkmıyor arkadaşlar. Bakın karşısına bisikleti eğledikleri için, ayak vurdukları için hale bak. Ha söyle. Hı.
Arkaya bakın.
O ayakkabısını da büyük aldı. Ucuz diye aldıydık. Ama şu anda büyük büyük giyiyor.
Şöyle Malatya var ya.
Değil mi?
Evet. Bak hızlıya bakın.
Ha hız yapacakmış. Evet. Wow, helal olsun sana. Yiğit helal olsun. Vah Allah emi. Dikkat et Yiğit. Dikkat et. Niye çarpıyorsun ya sen ya? He? Söyle bana niye çarpıyorsun sen ya? He? Hadi güle güle. Burada tamirhane için Resul Bey ne ayırdı?
Bez.
Bez. Efendim.
O zeytini kim döktü?
Onu ben dökmedim. Ay niye döktün Ezgi? Çok ayıp ettin. Zeytin kaç para haberin var mı? Baban yerdi. Değil mi? Bakın arkadaşlar şu anda tamirhane için kendine bez ayarlıyor. Niye bezin yok muydu yavrum?
Bez kalmadı ya, azaldı bezler.
Oo, şimdi kendine bu da kendi elbiseleri. <laughs> Yırtıldı hep.
Yırtık.
Değil mi?
Evet.
Kaç tane oldu?
10-15 tane var ya.
10-15 tane bezi çıktı.
Bir haftada yok. 4 güne biter bunlar.
4 güne bitiyormuş ya bu.
Bir bile yağlanıyoruz.
Yağlanıyor. Baksanıza iş kıyafeti arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sanayici olmak kolay değil. Değil mi? Abi.
Her yiğidin acı değil.
Aynen. Yiğit. Yiğit.
Baba iniyorum arabaya.
Ha Yiğit geldi. Evet arkadaşlar Yiğit. Ne dedin ya sen, ne yaptın içeride? Ha? Ne yaptın sen içeride? Söyle bakayım.
Bir şey yapmadım.
Bir şey yapmadın mı sen?
Tost yedim.
Aha tost mu yedin?
He.
Oo, acıkmış mıydın? Saçını nasıl kestirdin dün? Bakın arkadaşlar babası dünün saçı nasıl kesmiş Yiğit'in.
Yiğit okula gidecek misin?
Evet.
Kaça gideceksin ha?
Bakın. Bak.
Wow, büyüdü değil mi? Yiğit kocaman oğlan oldu. Bak her tarafa ulaşabiliyor. Değil mi?
O elbiseler doldur ona da oradan çık bari.
Arkadaşlar siz dedin.
Ha.
Ben diyorum arkadaşlar.
Siz gidin, ben gidiyorum. Allah Allah.
Siz dedin.
Ha.
Ondan sonra geç.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu da evimizin babası. Sen nereye gidiyorsun?
Ben mi?
Ha.
Ben bir dışarı çıkmazsam nefes alamıyorum.
Wow, şu anda Resul'ü bırakacak
Oksijen almam lazım.
Baba, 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 baba yardım.
dükkana. Değil mi?
Evet.
Arabanın anahtarları
Yiğit de ben de gitmek istiyorum dedi. Kapıya dayandı. Bu da bez peşinde. Şu anda evden çıkış oluyor.
Aa, anahtar nerede?
Ben de.
Ver.
Kanıtları derese.
Gel.
Anahtarı getirin. Yiğit. Şımarma. Aha. Gidiyorlar. Bugün ne işin var? Kaç tane araba var?
Dün iki tane toplayacaklardı. Birini topladık. Bir tane daha topladık. Çok lanet bir motoru var o araba.
Allah, ne, hangi marka?
Ford Connect.
Ama.
Dizel. Elime attığım yerde elime yağ akıyor.
<laughs> Ya kolay değil sanayici olmak.
Şimdi de arabanın motoru gelmiş.
Evet.
Toyota'nın onu toplayacağız.
Evet, abisi işe gidiyor. Şu anda ilk evde neler çektik bir bakalım. Şu anda babasını bekliyoruz. Ne arıyorsun babası? Bir türlü çıkamadın evden.
Bebeği bebeği içeri al.
Bebeği içeri al diyor. Evet bebe. Bebe. <laughs> Yiğit içeri giriyorsun sen.
Ya baba.
Hadi. Ya babası.
Ya.
Sen şimdi gir, annenle beraber arayacağım. Aradıktan sonra inin.
Ya baba.
Bana.
Ya babası.
Ya baba.
Ha, ben de gideceğim. Babam birazdan bizi almaya gelecek.
Hayır, alacağım ben seni, alacağım.
Birazdan almaya gelecek. Aha.
Arkadaşlar benim babam gitti.
Yiğit almadan gitti ama gelecek değil mi?
Evet.
Geleceğim dedi babam dedi, bekle dedi. Bu terliği ne zaman aldın sen?
Evet. Şuttan.
Ha, evet tatile gidecek Yiğit arkadaşlar.
Şuttan.
Terliği güzel mi? Değil mi?
Hayır.
Evet arkadaşlar ne yapsın?
Bakın. Bakın arkadaşlar.
Ha? Aa, futbol oynayan çocuk da dönüyormuş değil mi? Evet arkadaşlarına ne söylüyorsun?
Ama ben olmayın arkadaşlar.
Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.